Evet, çağımızın hastalığı obezite ve obezite ilişkili diyabet, yani tip 2 diyabetten bahsedeceğiz bugün. Obezite kanser yapıyor, obezite tansiyon yüksekliği yapıyor, obezite ölüm yapıyor, obezite kalp hastalığı yapıyor, birçok kalp hastalığını birden yapıyor ve obezite öldürüyor. Obeziteyi maalesef bilmiyoruz, önemsemiyoruz, ciddiye almıyoruz. İnsanlar kilo alırken fark etmiyorlar. Ancak kilo verdiklerinde ben neymişim, nasıl bu kadar kilolu olmuşum diyorlar. Gelişmiş toplumlarda obezite ihtimali gitgide artıyor. Amerika'nın %40'ı obez. Bu oran kadınlarda bir miktar daha fazla, erkeklerde bir miktar daha az. Yaş ilerledikçe obezite miktarı artıyor. Yalnız 60 yaşından sonra obezlerin oranı bir miktar azalıyor. Çünkü neden? Obezler 60 yaşın üstüne gelemiyor. Erken ölüyorlar. Evet, yapılan araştırmalarda herhangi bir diyetle kilo veren insanların %95'inin, yani 20 tanesinin uzun dönemde 10 yıllık süreçte ve daha uzun bir sürede tekrardan bu verdiği kiloları aldığı ortaya konmuş. Kalori kısıtlaması, diyet seçimi, gıda seçimi, aşırı egzersiz, bunlar doğru kilo verme yöntemleri değil. Egzersiz kilo verdirir mi? Evet, verdirir. Egzersiz kas kitlesini artırır ve bizim kaslarımız aslında vücuttaki şekeri metabolize eden en önemli dokulardır. Şekeri metabolize ettiğimizde insülin piki dediğimiz insülin hormonunun en yüksek seviyeye gelmesini engelleriz. İnsülin piki olmadığında insanlar kilo almıyorlar. Ortamda insülin yoksa kilo alamazsınız. Bir yağ dokunun hücresinden içeriye bir şey girip depolanacağı zaman içeride mutlaka insülin olması gerekiyor. İnsülini kapıyı açan anahtar olarak düşünebiliriz. Ketojenik diyetlerde insülin oldukça düşüktür ve ketojenik diyetlerde insanlar yağlı yemelerine rağmen kilo almazlar. Bu yağlı yemek insanlarda tokluk hissini artıracağı için kişiler yağlı beslendiklerinde, karbonhidrattan ve şekerden düşük beslendikleri için kilo almak değil kilo verirler. Çünkü daha az yerler. Ve doğal tokluk hissettikleri için uzun dönem yemek yemezler ve uzun dönem yemek yemedikleri için de insülin piki olmaz. Kilo vermek için yardım almalı mıyım? Evet, bunun için uygun hastalarda çok güzel ilaçlar mevcuttur. Zayıflama ilaçları, yeni nesil zayıflama ilaçlarında kalp damar hastalıkları riski yoktur. Televizyonlarda geçen o ilacı kullandı, kilo vermek için kullandığı ilaçtan dolayı öldü, ani kalp krizi geçirdi gibi haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Yapılan araştırmaların hepsinde bu ilaçları kullanan insanlarda tüm nedenlere bağlı ölüm ihtimalleri belirgin olarak düşük bulunmuştur. Kalp damar hastalıklarına bağlı ölüm ihtimalleri düşmüş olarak bulunmuştur. Çünkü en büyük hastalık maalesef obezite. En büyük hastalık diyabet. Diyabet böbrek yetmezliği yapar. Diyabet sizi diyalize mahkum eder. Diyabet sizin erken ölmenizin sebebidir. Diyabet sizin felç geçirip yatalak olmanıza sebep olur. Erken yaşta kolunuzun bacağınızın kesilmesine neden olur. Yürüyememenize, spor yapamamanıza neden olur. Obezite yüzünden eklemleriniz kireçlenir ve spor yapamaz hale gelirsiniz. 80 yaşında merdivenden inemediğiniz için düşüp kalçanızı kırıp ölürsünüz. Torunlarınızla oyun oynayamazsınız ve bunlar hep obezite ve diyabetin doğal sonuçlarıdır. Yediğimiz içtiğimiz şeyler doğal değil, yaşadığımız hayat doğal değil, bulunduğumuz çevreler doğal değil ve doğal kilo vermek herkes için uygun olmayabilir. Kilo vermek için destek almak ayıp değil, suç değil ve sağlığa zararlı değil. Bilakis bu konuda kararlılığınızı, iradenizi ortaya koymak ve bu konudaki ciddiyetiniz için çok önemlidir. Çevremde duydum, komşumdan duydum, Ozempik başlamalı mıyım? Kilom var, diyabet hastasıyım, Böbrek yetmezliği başlangıcı var. Ozempik başlamalı mıyım? Evet, uygun bir doktor tavsiyesiyle bir muayene sonrasında Ozempik başlayabilirsiniz veya Ozempic'in muadili Saxenda, Mounjaro bu tarz ilaçlar var ve bu ilaçların kilo vermede, böbrek yetmezliğini gerilemede, horlama, uyku apnesi gibi uyku bozukluklarını tedavi etmede efektif olduğunu %100 biliyoruz. Bununla ilgili son derece başarılı çalışmalar var. Bu ilaçlarla kilo veren insanların hayatında olumlu şeylerin olduğunu biliyoruz. Bu ilaçlar sizin için bir fırlatıcı görevindedir. Ancak fırladıktan sonra kanat çırpmak gene hastanın kendi elindedir. Evet, bunlarla kilo verirsiniz ancak bu ilaçları kullandığınız dönemde eğer iyi bir yeme alışkanlığı elde edemediyseniz ilacı bıraktıktan sonra kilo almanız kaçınılmaz olacak. Dolayısıyla bu ilaçlardan yararlanalım mı? Evet, yararlanalım. Ama bu ilaçlar tek başına mucize mi? Sihirli değnek mi? Hayır, değil. Bu ilaçları kullanan insanlar evet ben bu ilaca emek, para ve zaman harcıyorum ve bu emeklerimin karşılığı olarak yememeliyim deyip kendilerini tutuyorlar. Bu ilacı kullandığı süre boyunca edindiği yeme içme alışkanlığını ve bu konuya olan konsantrasyonunu sürdürdüğü için uzun dönemde de kilosuz bir şekilde hayatını devam ettirebiliyor. Kas eklem problemleri ortadan kalktığı için, daha rahat hareket ettiği için spora başlıyor ve bu sporu hayatı boyunca devam ettirip daha sağlıklı olabiliyor. Şeker hastalığından kurtuluyor, eklem problemlerinden kurtuluyor, demans, Parkinson, Alzheimer gibi hastalıklarda işe yaradığına dair kanıtlar var. Doğru bilgiyi sağlık çalışanlarından ve sağlık profesyonellerinden alın.